Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Genshin Impact Luna iki sürümü fragmanını izleyeceğiz. Ee, Luna iki oldu adı. Eskiden altı nokta bir, altı nokta iki falan bir şeyler diyorduk. altı nokta bire denk geliyordu ama eski hesapla. Nod-Krai'da bir sürüm geçirdik. Sürüm ne ya? <laughs> Bir kırk gün geçirdik işte. Her şeyi unuttum. Şu an bütün her şeyi unutturdu bu bana. Sürüm, Luna iki falan. Her şey çok karıştı bir anda. Nod-Krai muhteşem geçti. Hikayeler muhteşemdi. Karakterlerde yaptığım tier listin tam tersi oldu. Yani Lauma beni sinir etmeye başladı. Karakter açısından. Ne bileyim, sinir oldum Lauma'ya. Onun dışında dört yıldızlılara bayıldım. Çok tatlılardı. Aynı öyle şeye. Adını hatırlamıyorum o şey, Nefer'in yanında çalışan kıza. Onlara bayıldım. <laughs> Yani ne düşündüysem tersini yaşadım. Ve Luna iki için de sabırsızlanıyorum çünkü Varka var, Arlecchino var. Muhteşem şeyler olacak bence. Hazır. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım.
From the moment I was born, the world itself has been steadily sapping away at my strength. Iridescent Moon, was this truly what you wished for?
We finally got a clear look at his face and learned his true identity. I want you to kill him. He would never suspect.
A visionless visionary?
Kimi öldürecekler?
I did indeed lose my power to see the future, right up until just now, I believe I saw something new.
Rare Rerir.
Why is he attacking the damselette? What's going on?
I can barely sense any Kuuvahki at all. This whole area feels like a soulless husk.
This is a threat that the Knights of Favonius cannot ignore. Our only chance lies in uniting as one. And I'm talking all the factions in Nod-Krai.
Varka.
So you're placing all your hopes on me, huh? Then I'd say you'd better make it worth my while. I don't work for free.
Nefer ya. Havalı karakter açıklama skipleyeceğim.
Let the simulation begin.
Çok fazla kaybettim üst üste.
Can't hide the truth.
Aa, çok havalı da gözüküyor. Kendine özel korları var.
Let's see what you're made of. Seek within.
Sethos and a few members of the Temple of Silence rescued Layla, who was out in the desert trapped in a state of delirium.
Leyla?
How many moons are there?
Ne oluyor ya? Sumeru'ya niye geldik? Nereye geldik?
Our rise and fall. What obliterates love and hate?
Even now, with the sun shining high in the sky, there are those who would call forth a dead moon's ghost.
Şeye benziyor. Honkai Star Rail'deki adama benziyordu. <laughs>
Too sharp for one's own good, you know.
O değil mi? Honkai Star, Star Rail'deki adam.
It won't be long before calamity descends upon us all.
Abi ne oldu? Mondstadt, Sumeru, bütün Teyvat şey işin içinde.
Then, Mister Rerir. Let's pick up where we left off.
Within the next twenty-four hours, we will face the biggest crisis the world has ever seen.
Wow, unicorn. <gasps> Arlecchino gelmiş.
Freedom comes at a heavy price, doesn't it?
He betrayed me.
Aha! Durin de orada. Herkes orada.
Our king was such a proud, solemn man in those days.
Abi efsane şeyler oldu ya.
Rest until everyone down here is dead.
But the fragile
Oo, boss savaşı. Rerir'le savaşacağız.
Your little game of heroics is over.
She can never achieve
Durin de geldi. Durin de bize katılacak. Oo.
Get out of here.
Running is our only option. I can distract him, so you have plenty of time to make your escape.
Abi. İşte bunu bekliyorduk. Efsane gözüküyor.
Hello, travelers! Welcome to the Genshin Impact version Luna two special program.
<coughs> Nefesim kesildi. Efsaneydi. Şimdi ak- aklıma şey geldi direkt. Natlan geldi. Natlan'da çok şeyler oldu böyle. Havalı şeyler, savaşlar falan oldu. Çok muhteşem epik sahneler falan vardı. Ama Natlan'da çok fazla boş zaman da vardı. Burada Luna birden Luna ikiye geçiş muhteşem olmuş. Luna bir böyle yavaştan başladı. Böyle hani güzel gidiyordu böyle. Her şey, hikaye falan çok güzel iler- ilerliyor. Çok epik değil, böyle çok uç, uçuk kaçık sahneler de yoktu ama çok tatmin etti beni. Şu an Luna iki onun da üstünde böyle muhteşem gibi geliyor. Bence harika olacak. Fontaine'i de geçecekmiş gibi hissediyorum Nod-Krai. Çünkü her şey açıldı ve herkes, bütün regionlar olayın içinde. Bütün herkes olayın içinde şu an. Ve şu an aklımı kaçıracağım.
The voice of Flins.
O değil de az önce yemek pişirdim.
Yeah.
Biberler çok acıymış, ellerim yanıyor. Çarpılmış gibiyim.
Far too long and Do you guys want to hear a dad joke? Boo. Oh.
Ve de Flins'in
We're ready.
Okay.
hikayesine çok değinmedik ama Flins'in hikayesi muhteşemmiş.
Um, what what are the strongest days of the week?
Çok üzücü. Muhteşem hikayesi var.
Saturday and Sunday.
İntihar ediyor ama
'Cause the rest are weekdays. Huh?
sonra uyanıyor.
Uh, all right, guys, I'm going home. I'm hurt.
Başkaları için tekrar uyanıyor.
Ow.
Okay. No, you didn't. I got I got a list of these if you want if you want more.
Aslında ölü. Aslında çiğ çiğ kendisi.
Okay, well, it was crazy.
Mm, yeah.
<laughs> Olduk ben de nefesimi tutuyordum.
Yeah, it looks like we're headed straight for a tough showdown with Rerir in version Lunar even possible?
Bu arada alt yazı açayım ya ben. Abi bütün karakterler çok güzeldi ya.
She also said the trick to taking him down is tied to his own strength.
Rerir, kötü karakterler muhteşem kötü.
That obsession of his.
Sanki Thanos'a karşı savaşıyormuşuz gibi hissediyorum.
So finding the truth behind...
Good job for someone who deals in secrets for a living.
Şeyi ben Damsel'e, Columbina'ya, Columbina böyle psikopat, böyle katil ruhlu.
Something tells
Böyle Tokyo Ghoul'daki o baykuş böyle bir tane ghoul vardı ya, psikopat bir tane hani. Onun gibi bir şey olacak falan zannediyordum. Öyle bir şey olmadı. Hafif, sakin birisi böyle. Kimsesiz, yapayalnız. Ne götürsek yiyor. Bizimle arkadaş olmak istiyor falan. Hiç beklediğim gibi çıkmadı. Bir de şöyle bir şey var hikayelerde. Ben bunu kolumu basıyorum. Orada bir tane daha böyle küçük yaratık var ya. Onu da kesin Nicole'un. Nicole'un küçük yaratıklarından. Yani bu diyor, bu benim şeyimden yok. Bu benim hmm, bunu tanımıyorum falan diyor. Bu farklı birisi diyor. O zaman kimin falan diyorlar, bence Nicole'un. Nicole da ay çocuğu gibi bir şey ya da ay gibi bir şey. Columbina da öyle. Paimon da öyle bence. <laughs> Bence Paimon dördüncü ay dedikleri şey.
Still, this might be a tough one.
Bunların hepsi tabii kafamdan sallıyorum.
This sounds like a job for someone who deals in secrets for a living.
Öyle olsa çok harika olurdu.
But...
Para mora mı isteyecek?
What?
But Nefer never gives away stories for free. <laughs> All right, what was everybody's first impressions of her?
I mean, yeah, she's so cool.
Huh. Interesting. Time to come clean. Yeah.
Oo, skill'ine basınca core'ları değişiyor.
I better wrap this up.
Sonra da onları harcıyor galiba.
The mystery unravels.
Ay, çok havalı. Aşırı havalı renkleri var bu Luna reaksiyonlarının.
Hey, whoa, those kicks are so smooth.
Oh, I'm taking notes.
<laughs> I know, right?
Yelan. Dendro Yelan yaptılar. Çünkü Yelan muhteşem ama düştü.
Sometimes getting people to spill their secrets takes a little convincing.
And a lot of pain.
Bizim Yelan işte bildiğin ya.
So, with her elemental skill, Nefer dashes forward a short distance, dealing A O E Dendro damage and enter.
Alhaitham'la Yelan'ın çocuğu.
Okay, so basically she uses what's already on the field and turns it into a buff.
Crazy.
Oh, Ascended Gleam olması gerekiyormuş.
Exactly. Her elemental burst deals A O E Dendro damage to enemies in front of her, and the damage scales based on how many of those stacks she built up.
O özel core'ları üretmek için.
So cool.
So, with her shades and the Dendro Core mechanic, it's like she's in control of the whole battlefield.
Muhteşem.
Yeah.
Basically, she is. <laughs> Plus, as the head of the Curatorium of Secrets, she's seen it all. So she can even bring back bonus rewards from twenty-hour expeditions in Nod-Krai.
Sırf bunun için alabilirim.
Nice. Wow. So awesome.
Maden yapmak istemiyorum çünkü.
All right.
The first half of version Luna two, travelers can look forward to event wishes from Nefer and Furina.
<gasps> Furina. Abi. Uf. Güzel, muhteşem.
A new five-star catalyst, Reliquary of Truth, will be featured on the weapon banner, along with three Nod-Krai-specific four-star weapons.
Furina ve Nefer. Abi çok havalı. Kedi var her yerinde.
Wait, Moonweaver's Dawn? That one looks familiar.
Ama bu görevden almıştık.
Yeah, that's the weapon travelers were able to claim. The second half of version Luna two will have returning event wishes for Arlecchino and Zhongli, so don't miss out on those if you're interested.
İki tane Archon.
Woo!
Ve Arlecchino ve Nefer.
All right, well, that brings us to our first break.
Abi çok acımasızca yapmışlar.
And take a look at the first redemption code, travelers. We'll see you on the other side.
<laughs> Abi çok acımasızca ama.
Upcoming Archon Quest.
O kimler geliyor? Abi Varka geliyor.
Ta-da! There he is. Our unshakable Grandmaster Varka's finally making an appearance!
<laughs> About time.
Abi hikaye desem var.
Just seeing him there makes him feel a lot better about our chances.
Karakterlerin hepsini koymuşlar.
Yeah.
Well, with Rerir on the move, you know Varka's not just gonna stand by.
Hmm.
He rushed back from northern Nod-Krai to join the fight.
Bannerlar bile muhteşem.
And he's not the only one. More help's coming too.
Acımasızca biraz.
Oh.
Oh, who?
The Knave, fourth of the Fatui Harbingers, has also decided to lend her aid.
Kimler geliyor? Abi bütün havalı karakterleri koymuşlar şuraya.
The last time we saw her was in Fontaine, but she's been tied up with Project Stuzha in Snezhnaya since then.
Ben özledim ya. Fontaine'deki karakterleri özledim.
Oh, yeah. Yeah, I can't help but wonder, what's in it for her helping us out with this?
Well, ulterior motive or not, if the Knave's in, our lineup just got a whole lot scarier.
Hepsi burada.
Mm.
Mm-hmm.
Oh, that reminds me. There's another Harbinger who's been helping us out against Rerir.
Oh, right, Marionette.
Yep. She's pulled the data from our previous encounters with Rerir, strengthened Polonia, and reworked the whole design bureau into a combat zone.
Wow.
Awesome.
Wow. With all that prep, she might actually pull off a win this time.
Rerir'e karşı her tarafı upgrade etmiş.
So, let's see.
Oo.
We've got the Knave, Marionette, the Damselette.
Başka?
That's quite the team.
Yeah, stash.
Biraz daha var. Başkaları da var.
<laughs> Hmm, I still wonder how the damselette's gonna fit into all this, though.
Yeah.
Yani.
Well, from the looks of it, at least, the damselette and the traveler end up in a mysterious space at some point.
Damseletimiz.
Uh, is that a red moon?
Uh,
Iridescent Moon.
That can't be good.
Whole world.
Whole world.
The whole world?
Wow.
Yeah, it's, it's a pretty big deal. So Rerir might not think of us as a threat at first.
Five Sinner'lar çok, beş günahkarlar çok korkunçlar.
Once he gets serious, each blow is gonna hurt. A lot.
Uh,
Abi savaşıyoruz.
Great.
Çok havalı.
He's gotten even more powerful.
yeah, no big deal.
It's not ideal.
No big deal mı?
And when he pulls out his weapon, travelers need to be even more careful because after that, obviously, he hits harder than ever.
Oha, silahına bakın.
What?
Ya oynanır olursa?
Well, I'm officially scared.
İnsan değil diyorlar ama ya oynanır olursa?
Same.
But I have faith travelers will come out on top. Thanks.
Challenging the strange creature on P C Island will also reward travelers with level up materials for Nefer.
Ay şu da havalı.
Hmm.
Ooh. Work our way. Travelers can also <laughs> earn an exclusive name card from this quest, so don't miss out.
Çok havalı, çok
Awesome.
Yeah.
tatlıymış.
All right, next on the agenda. Oh, does anyone remember that investment portfolio from Mimi's Bruner Books in Nasha Town?
Ah, uh, don't even get me started. I've been buying those investment coupons every single week, and still, no returns to speak of.
Ooh. Buddy.
Yeah.
Hiç almadım bu arada.
What? Are we sure it's not a scam?
Started with Layla. She went stargazing in the desert and fell through some quicksand straight into an ancient ruin.
Layla ile bir olay nasıl başlayabilir?
Oh, is she okay?
Ne oluyor?
Yeah, well, she started experiencing some strange mental side effects as a result, along with the other person who fell into the ruin.
Sumeru'ya neden gittik biz?
Another?
Wow.
Kim?
What's going on there?
Kahve mi düştü yoksa?
That is for travelers to find out.
Tell me!
No.
Tell us!
Tell us, aynen.
Play the game.
Wait, but look at all these old friends. At least we've got a good team on our side.
Ha, Kaveh de burada.
Mm-hmm.
Yeah, that's quite the lineup.
During her time off and, uh, and promptly put herself to work.
Amber'ı da görüyoruz. Abi görmediğimiz kimse kalmıyor oyunda.
<laughs> They even came up with a pair of scouting devices based on their two summons, Culinambar and Baron Bunny. In skillful scouting, travelers will use these little helpers to navigate all sorts of terrain and collect adventure coins along the route.
They're so cute!
Adorable.
<laughs> Çok tatlılar cidden.
And a fun way for students to pick up some rainforest survival tips. Oh, and Madame Faruzan has also decided to lend her.
Eventlerin hepsini böyle yapsalar daha eğlenceli olur.
Travelers who complete them can earn all sorts of rewards, including Primogems
Abi kolye vermeyin artık ya. Vermeyin kolye bedava.
Nice.
and the chance to invite Collei to their lineup.
Bıktım artık. Kullanmak istemiyorum kolyeyi.
Sweet! A bunch of Sumeru locals have also descended upon Natlan to take over the stage for a thrilling dance exchange.
Natlan'a da gidiyoruz. Sumeru'ya da gidiyoruz.
Yeah, dance! Dance it up!
Herkes şeye de geliyor.
You might even spot some familiar faces.
That's right.
Fontaine'dekiler de geliyor.
In Dance Dance Dynamic Disco, travelers will get to team up with each other and bust out some sweet, sweet moves.
Mondstadt'takiler de geliyor. Durin var, Albedo var, Varka var, Arlecchino var. Herkes var.
Yeah.
All you need to Do is follow the leader. Oh, and nail moves during fever time to score bonus points.
Güzel ya. Dans etkinliği güzel, eğlenceli. Daha zor.
Ooh, nice.
And you can even get your Saurian companion to join in!
<gasps> Oh, çok tatlı.
Dancing Bunny!
Aww.
So cute.
<laughs>
Welcome back, travelers! Okay, so let's jump right in. Genshin Impact Miliastra Wonderland is an in-game world travelers get to shape themselves.
Abi şey diyeyim mi? Bu çok eğlenceli olacak.
It's finally here. We're in there!
Çünkü Genshin'i arkadaşlarla oynamak muhteşem bir şeydi, deneyimdi.
Yeah, I've seen a quick preview of this awesome new game mode, and I'm super excited to introduce all the cool gameplay, interaction, and construction elements that make up Miliastra Wonderland.
Ama birlikte oynayacak bir şey kalmıyor. Hani bir sebep yok artık başkalarıyla birlikte oynamak için.
Awesome. Astro Wonderland is connected to the Hexenzirkel?
That's right. The creator of Miliastra Wonderland is the mysterious mage O, who goes by the pen name Octavia.
Abi bunu bile hikayeyle şey yapmışlar.
Uh,
She was the one who told Venti to give us that landscape orb at the end of the Paralogism Archon quest.
Aa,
huh.
So, if you've completed that quest, you've already gotten a head start when it comes to accessing this new world. Start the tour, shall we?
Mm.
Okay, I'm ready. Upon entering Miliastra Wonderland, travelers will awaken two beings that belong to them, the Mannequin.
abi. Bunu bile hikayeye göre uygun yapmışlar.
Ooh. There's a male mannequin and a female mannequin, so no worries about having to choose.
Mannequin diye.
<laughs> That's right. In Miliastra Wonderland, you are the architects of creation. And unlike our friends in Teyvat, you can freely change your mannequin's appearance at any time.
Abi siyah da yapabiliyoruz kendimize.
Sweet.
Çok havalı.
So that includes their clothes, accessories, hair, facial features, all the things like that?
Yapmasalardı linç ederlerdi Genshin'e.
Exactly. It's all up to you.
I'm totally making one that looks like Alejandro.
What?
Oh.
Why?
So I can have you lose to all the bosses.
<laughs>
We should mention the outfits you choose for your mannequins aren't confined to Miliastra Wonderland.
Creepy.
Whoa.
When your mannequins are adventuring throughout Teyvat, their outfits will be projected there too.
Awesome! Then travelers can take all sorts of cool pictures of their mannequins throughout Teyvat.
Yeah.
That'll be so fun. I feel like travelers are gonna go all out.
Yeah.
<laughs> I'm sure that they will.
Oyun içinde kullanabileceğiz yani mannequinleri.
Plus, Miliastra Wonderland has so many cool outfit pieces and accessories to choose from.
Yeah, and it looks like we can combine them in all sorts of ways to make the ensembles super unique.
Abi çok havalı gözüküyor.
And the sets are nice too, especially if you're someone who isn't super interested in designing a whole ensemble.
Ben buna insanlar buna para yatırır bile. En kost sana sana göre bir kostüm almak için.
Exactly. There's a little something for everyone.
Çok havalı gözüküyor kıyafetler.
And once your ensemble is complete, you can use the custom avatar feature to create unique profile pictures.
Hepsi gerçekten eşsiz gözüküyor.
And now, hold on a second, Zach. You still haven't told us how we get these outfits.
Cadı da olabiliyoruz. Abi iste
Right.
Oh, uh, <laughs> yeah.
beş yıldızlık kostüm var.
You can get them in a lot of ways.
Oo, crafting de yapabiliyoruz.
Just like how certain materials and blueprints are required to craft furnishings in the Serenitea Pot, Ode Banner, Encounter Echoes.
Abi muhteşem gözüküyorlar.
Wow.
Bütün hepsi sanki özel,
It looks like there are so many styles.
So true.
eşsiz görünüyor.
It looks like you can go for something cool or casual or something straight out of a fantasy world.
Çok fazla stil var gerçekten de.
That's awesome. I love choices.
Harry Potter var.
I want all of them.
<laughs>
Exclusive outfit set, Candlelit Revelry, will be featured on the event banner.
Neat.
And we happen to have a quick preview of this version's theme.
Wow.
Let's take a look.
Abi Herta olabiliyoruz. Animasyonu bile var. Kılıfına özel yapmışlar. Peki bunları Genshin'in dünyasında da oynayabileceğiz mi peki? Tamam, on saat bunu <laughs> gösterecekler. Tamam, çok havalılar. Oo, chroma pack'leri de var. Miliastra.
Oh.
<laughs>
Ah, <laughs> that outfit looks so cool.
Fancy.
I know, right? Plus, in addition to the legendary set, Candlelit Revelry.
Ben burada kızı kızı bayağı beğendim.
Yeah.
Sadece fotoğraf çekilirken kullanabiliyoruz galiba.
Oh, and speaking of, travelers can also include their mannequins in their adventuring lineup.
Wait, what? Okay, so as the Traveler's avatars, are their elemental abilities linked to the Traveler's elemental type?
Kullanabiliyor muyuz?
That's exactly right, okay? So their character level in Teyvat corresponds to your Wonderland level.
Nice.
So Ascension doesn't require any materials, and you can still earn Acquaint Fates when their level increases.
Oh.
Let's go.
Güzel.
Oh, and another fun detail is that when the mannequins unleash their elemental skill or burst, their appearance will switch to a preset outfit.
Kullanabiliyoruz.
Mm.
Oh.
Of course, outfits aren't all there is to Miliastra Wonderland. There are fun games in store too.
Oh, fun games!
Fun games!
Aynen, sadece şey gösterdiler.
What we're looking at now is the Wonderland lobby, where mannequins from different places can gather.
Kostümleri gösterdiler.
Here.
Totally. I mean, there's bound to be something that will catch your eye.
And it looks like whether you want to match with strangers or team up with your friends, there are tons of options either way.
That's right. You can also set up achievements, ranks, and leaderboards for your stages to encourage players to get competitive.
Abi çok havalı görünüyor. Farm oyunu da yapmış birisi.
Achievements? Oh, it's like those classic <laughs> arcade games from when we were kids. Remember, guys? Kids?
Back in my day.
Peki nerede?
That was a long time ago for you, wasn't it?
Oh.
Mm-hmm.
<laughs> Of, efsane olacak.
And Dance Dance Dynamic Disco is gonna be sweet because I be dancing.
Oh,
Mm.
You can't see me right now, but I'm hitting that disco move.
yeah. We should have a dance-off.
Bang, bang.
Well, all right, let's go.
Vibes, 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 vibes.
Ne, ne yapıyorlar?
And strike it, and pose it, and hit it.
Sumeru'ya gidiyoruz. Eski yerleri görüyoruz. Başka yerlerden geliyorlar. Arlecchino falan geliyor. Ondan sonra diğer Arkonlar da bence gelecek buraya. <laughs> Rerir'le savaşıyoruz. Bir günahkarın gücü bütün dünyayı yok edecek kadar güçlüymüş. Yani o kadar güçlü bir şeyle savaşıyoruz şu an. Burada Sandrone her tarafı upgrade etmiş böyle. Rerir'e karşı tek savaşıyor falan.
With a
Abi bu boss'u çok sevdim. Çok havalı görünüyor. Çok havalı görünüyor. Cidden.
world has ever seen.
Arlecchino ya. Böyle bu Arlecchino'nun sert, böyle nefes kesici görünüşüne bayılıyorum. <laughs> Yine örümcek gibi oradan yukarıdan izliyor. Böyle savaşıyor falan. Muhteşem şeyler dönüyor.
Freedom comes at a heavy price, doesn't it?
He betrayed me.
Şuraya bak. Durin'le şey de <laughs> geliyor yani. Albedo. Yani demek istediğim şey, Alice Nicole'u neden görmeyelim ki? Bu adamı bile görüyoruz. Bu adam bile burada. Herkes burada. Abi boss savaşına bak. Rerir'le savaşıyoruz. Ama dünyada değil tabi. Hmm, bu hani şey Iridescent Moon suya düştü falan gibi bir hikaye vardı ya. Belki de hani Teyvat ters ya. Yukarıda normal dünya, aşağıda Abyss falan var ya. Sanki Iridescent Moon aşağı suya düşünce Abyss'e düştü gibi bir şey mi çıkıyor yani? O burası Abyss ve Iridescent Moon olduğu yer mi?
Heroics is over.
She can never achieve wholeness
Durin gücünü açığa çıkarıyor, gösteriyor. Belki gelişi yakındır. <laughs> Burada görüyoruzdur. Skill'lerini falan kullanıyoruzdur.
when the world does not accept her presence.
Havalı olmaz mı? <gasps> Ay bu. Burada bittim işte. Columbina uçuyor falan.
Get Kutan out of here!
Rerir burada coşuyor.
Running is our only option. I can distract him, so you have plenty of time
Şeye benziyor. Columbina yok. Neydi? Mavuika'yla şey savaşıyordu ya. Bizim yaşlı adam. Neydi o adı? Onun savaşına benziyor. Havalı havada.
to make your escape.
Hadi bakalım ya. Ben Luna bire bayıldım. Luna iki de muhteşem görünüyor. Gerçekten de hani Fontaine'i geçecek diyebilirim. Hani Nod-Krai ağzımıza muhteşem bir tat bırakacak. Bütün Genshin komünitesini sevdiği tüm karakter bunlardan ibaret. Şu an. Varka severler, Durin severler, Columbina severler, Yelan Nefer severler, Arlecchino severler, Thanos severler. Bir de bizim Ki Paimon, hadi çıkar ağzındaki baklavaları Paimon. Sen nesin? Söyle. Paimon dördüncü moon. Arkadaşlar buraya yazın. Bu video bu videoyu yayın. <laughs> Paimon dördüncü moon. Dördüncü ay. Hadi bakalım. Bence muhteşem bir seri bizi bekliyor. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çünkü şu an Luna biri öve öve bitiremem. Bu videoda uzar gider, saatler sürer. Um, Luna iki için de çok hype'lıyım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uf, Columbina gelse de bassak. Durin gelse de bassak. Varka da gelse. A, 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 a. Acaba Rerir'e oynanabilir yaparlar mı? Yok, yapmazlar ya. İnsan değil ya artık. Bence bu yüzden de Rerir'e oynanabilir yapmazlar. Yani özellikle bastıra bastıra dediler. Günahkarlar insan değil. Bastırdılar, öyle bir bastırdılar ki bunlar asla oynanır, oynanır bir karakter olamaz gibi bas. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bye bye. <laughs>